Başlamadan önce bu tür videolar için kanalıma abone olmayı ve videoya güzel bir beğeni bırakmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Öncelikle bu şahıs William Afton, yani Purple Guy. Ve bu şahıs ise Henry Emily.
Connection terminated.
1970'ler arasında William Afton ile Henry Emily Fredbear's Family Diner adında bir restoran açıyor. Bu restoran tanıdık gelir Five Nights at Freddy's 4 oyunundan. Fredbear ve Spring Bonnie kostümü içindeki insanlar da bu restoranttaydı. Ya da el yapımı robotlar. Restoranda sıradan bir günde Henry'nin küçük kızı Charlie arkadaşlarıyla eğleniyordu. Bu olaya girmeden önce şu bilgiyi verelim. Henry Emily, Security Puppet adında robota yeşil bileklikli olan çocuğun dışarı çıkmaması görevini veriyor. Özellikle yeşil bileklik. Hediye kutusunun içinde bulunuyor ve özellikle yeşil bileklik çocuk için gözlem yapıyor. Charlie'de de yeşil bileklik takılı. Her neyse, asıl konuya dönelim. Charlie bir ara arkadaşlarıyla eğlenirken dışarıda kalıyor. Dışarıda o sırada da yağmur yağıyor. Ve arkadaşları kapıyı Charlie içeri geri girmesin diye kapatıyor ve kilitliyorlar. Security Puppet'ın yeşil bileklikli çocuğu dışarı çıkarmaması gerektiğini biliyoruz. Fakat çocuklar Security Puppet algılayamasın diye üstüne hediye paketi koyuyorlar ve Security Puppet algılayamıyor. Charlie yağmurlu havada dışarı kalınca arkasından mor bir araba geliyor. Özellikle mor bir araba. Ve içinden birisi çıkıyor. Bu kişi William Afton, yani Purple Guy. William Afton bir süre sonra Charlie'yi öldürüyor. Cani bir şekilde Charlie'yi öldürüyor. William Afton Charlie'yi öldürdükten sonra oradan hızlı bir şekilde uzaklaşıyor. Security Puppet bir süre sonra dışarıya çıkabiliyor. Hemen Charlie'nin yakınlarını ilerlerken yağmur sebebiyle elektrik devreleri bozuluyor ve Charlie'nin ölü bedenine yaklaşıp üstüne düşüyor. Ve üstüne sarılıyor. O sırada Charlie'nin ruhu Puppet'a giriyor. Şimdi şunu anladık. Henry'nin kızı Charlie eşittir Puppet. Peki Henry'nin iş ortağı olan William Afton neden iş ortağının kızını katletti? Hem de küçük kızını. William Afton kalıntının keşfine varmıştı çoktan. Öncelikle kalıntı nedir onu açıklayalım. Kalıntı, vücudunda organ olmadan yaşamak, vücudunda organ olmadan ruhunun yaşaması anlamlarına geliyor. William bu olaydan sonra diğer çocuklardan da kalıntı toplamak için Circus Baby restorantını açıyor. Yani 5. oyunda oynadığımız restoran açılıyor. Bu restoranda da bildiğiniz üzere Baby Ballora gibi animatronikler bulunuyor. İlk önce şu detayı unutmayalım. Az sonra anlatacaklarımdan önce Baby'nin gözleri maviydi. Bu detayı unutmayalım sakın. Bir gün Five Nights at Freddy's 4'te oynadığımız ağlayan çocuk ile Elizabeth Afton Circus Baby'yi merak edip gereğinden fazla yaklaşıyorlar. Circus Baby Elizabeth Afton ona çok yaklaşınca gövdesinden Scooper tarzı bir şey çıkarıp ağlayan çocuğun önünde Elizabeth Afton'ı canice öldürüyor ve içine çekiyor. Bu olaydan sonra Baby'nin göz rengi yeşil oluyor. Aynı şekilde Elizabeth'in ölmeden önce de göz rengi yeşildi. Ağlayan çocuğun önünde Elizabeth Afton canlıca ölünce veya öldürülünce kabuslar görmeye başlıyor. Hatta Five Nights at Freddy's 4'te oynadığımız geceler Ağlayan çocuğun kabusları. Neyse, oraya daha geleceğiz, merak etmeyin. Anne Afton kızının ölümünü duyunca dayanamayıp canına kıyıyor. Ve nasıl oluyorsa da ruhu Ballora'ya giriyor. William yani Purple Guy bu olaylardan sonra kendini işlerine veriyor. Mantık olarak ağlayan çocuk evde artık abisiyle yalnız kalmış oluyor. Abisi ağlayan çocuğa komik olmayan şakalar yapıyor. Bu şakalar korkutma şakası gibi şakalardan başka bir şey değil. Bu arada şu bilgiyi de geçeyim. Five Nights at Freddy's 4 oyununda oynadığımız ana karakter, yani ağlayan çocuk diye bahsettiğim kişinin tam olarak bir adı yok. Evan diyenler var, Chris diyenler var. Ben karışıklık olmaması açısından ağlayan çocuk diye geçiyorum. Eğer belirli bir ismi varsa da ben bilmiyorum. Hepsi teorilerden oluşan bir şey. Gözlerinin önünde ölü bir beden görüp böyle korkunç şakalarla travmalar yaşıyor. Bir gün abisi şakalarını abartıp arkadaşlarıyla ağlayan çocuğu Fredbear'ın yanına götürüyorlar. Getiriyorlar derken yani kollarından tutup zorla getiriyorlar. Ve o gün ağlayan çocuğu Fredbear'ın ağzına yaklaştırıyorlar. Ve o sırada 83 ısırığı, yani Bite of 83 ısırığı meydana geliyor. Neden 83 ısırığı dedim? Şöyle kanıtlayabilirim. Normalde 1970'lerde olan olaylardan yıllar geçiyor ve oyunda bir sahne televizyonda Fredbear and Friends 1983 yazıyor. Asıl konuya gelelim. Neden kabus dedim Five Nights at Freddy's 4'e? Bildiğiniz üzere Fredbear normal bir animatronik ve neden ağzını büyük ve gövdesini açık görüyoruz ki? Çünkü Fredbear ağlayan çocuğu ısırdığı için ağzı büyük, gözünün önünde Elizabeth'i öldüren Baby'nin gövdesinin açılıp içinden Scooper tarzı bir şey çıktığından dolayı da gövdesi açık gözüküyor. Yani bu bir rüya. Normal Fredbear böyle bir şey değil, emin olun. Ve o sırada Golden Freddy ağlayan çocuk oluyor. Şimdi bir bilgilendirme notu geçelim. Golden Freddy kesidi ve ağlayan çocuğun birleşimi diyenler var. Tam olarak belli değil. Ben yine karışıklık olmaması açısından ağlayan çocuk diye geçeceğim. Onun da bir ismi varsa, işte bu kitaplarda vesaire geçen bir ismi varsa ben bilmiyorum. Ben ağlayan çocuk diye geçeceğim. Her neyse. O sırada William, Mike'ı Circus Baby Pizza World'da annesini ve kız kardeşini bulması için görevlendiriyor. Mike 5. oyun restorantında, yani Circus Baby restorantında 5 gece atlatıyor ve Baby tarafından tuzağa düşürülüyor. Yine şu detayı unutmayalım. Mike'ı William yani Purple Guy sanıyorlar. Bu detay aklımızda kalsın.
Father, it's me, Michael. I did it. I found it. It was right where you said it would be. They were all there. They didn't recognize me at first, but then they thought I was you.
Mike Baby tarafından tuzağa düşürülünce Scooper tarafından içine Ennard sokuluyor. Ennard da kalıntı olduğu için Mike ölümsüz birine dönüşüyor. Hatta 5. oyunun bir mini oyununda şöyle bir şey geçiyor.
Mike Ennard'ı taşıyamayıp kusunca yere düşüyor ve Baby şunları söylüyor.
You won't die.
Yani Baby ölemezsin, ölemezsin diyor.
You won't die.
William bu olaylar olurken ikinci oyunda oynadığımız restorandan başlayıp 4 çocuk öldürüyor ve birinci restoranda geçiyor. O sırada ikinci oyunun eski güvenlik görevlisi Mangle tarafından ısırılıyor. 87 ısırı olarak geçiyor. Mangle konuşmalarında çocuk dese bile ölen kişi bir çocuk değil. Eski güvenlik görevlisi yani Jeremy Fitzgerald. Bu olaydan sonra restoranlar kapanıyor. Mike bunları öğrenip babasının arkasını toplamak için restoranları gezip sahte takma isimler ile çalışıp kovuluyor. Mantık olarak birinci oyunda ve ikinci oyunda oynayan kişi Mike yani biziz. Yani William'ın oğluyuz. William ana mekana yani birinci mekana geri dönüp animatroniklerin anlamsız bir şekilde durduk yere hareket ettiklerini görüyor ve onları parçalamaya başlıyor. Bir süre sonra onları safe room'a yani güvenli odaya çekiyor. Animatroniklerden çıkan ruhlar William'ı safe room'da sıkıştırıyor. William onlardan korkup geriye atılıyor fakat ruhlar onun üzerine gitmeye devam ediyor. Bir süre sonra sinirlenip yerde duran Spring Bonnie kostümüne giriyor. Spring Bonnie kostümüne girince kostümün spring lockları yani yaylı kilitleri kapanıyor. Ve William yani Purple Guy orada can verip Springtrap'a dönüşüyor. Yıllar sonra ana mekan birileri tarafından korku müzesi olarak açılıyor. Fazbear's Fright. Ve Mike buraya gelip babasını arıyor. Zaten babasıyla yüzleşince de mekanı yakıyor. Mekan yanıyor. İçindeki Freddy, Chica gibi animatronikler sadece hayalet yani bir ruhtan oluştuğu için bir şey oluyor mu bilemeyiz. Ama Springtrap yanıyor. Yansa bile kaçabiliyor. Springtrap Scraptrap'e, Baby Scrap Baby'ye, Puppet Lefty'ye ve Ennard'ın kalan parçaları da Molten Freddy'ye dönüşüyor. Ve bu şekilde 6. oyuna geçmiş oluyoruz. Henry Emily tüm herkesi bir yere toplayınca yani 6. oyun restoranına herkesi toplayınca mekanı yakıyor. Kendi dahil herkes orada can veriyor. Tabii ki birisi hariç. Oh.